Elif, o yemek hazır ha. Yemeğini yaptım bak. Nar gibi olmuş tavukların. Afiyet olsun. Gel ye.
Niye yalan söylüyorsun sen? Seni fırının içine sokarım ha. Beni dinden imandan çıkartma. Seni yalandan yırtılar sana. Vallahi ne kadar fenasın sen. Bir ben pişirdim attım buraya. Elim bıçaktan kesilmiş.
Yalan deme, sabahtan beri uğraşıyorum oğlum.
Sen yalan söylüyorsun. Oturursan 2 saattir bir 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 Özlem TikTok'la oynuyorsan ben de Ne?
Eve geldim yatırdın oğlum.
Ne yatırdım? Sen yatırdın, yalandan geldi dedim ben yorulmuşum. Niye yalan söylüyorsun? Buraya bir ben pişirdim fırından çıkarttım. Vallahi sen kafan sokarım fırının içine kelle paça ederim ha. Ben dinden imandan çıkartma ha. Delisine babası.
Ya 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 ya. Ah, bu bir oyun. Kuralları değiştirdim benim oyunum. Seneler geçti hep geri durdum. İstemediğim şeylerin esiri oldum. Yani ki daha dün güldüm benim kolum. Yoktu bildiğin daha yeni doğdum. Ah, uçuyorum pır pır deli doluyum. Verin.
Aa, benimki geldi bak. Oo, yengeniz ne haber ya sen şırpıntı. Dur, buna bir yerden çiçek toplamam lazım. Aha, çiçek. Bir buket çiçek.
Let's try it. All right.
I spend all of the love I save.
Where all was
Small town boy in a big arcade.
Ugot attiçtet alo singame. Oh!
All I know,
All I know, loving you is a losing game.
Gürbüz tam bir canavar, tüm sınıf ondan korkar. Gürbüz sınıfa gelince saklanır kekstralar. Nazlı okul birincisi, kekstra tek eğlencesi. Kekstrasını tam yerken Gürbüz yanına geldi. Nazlı kafayı kullandı, kekstrayı ters çevirdi. Jölesi altta kalınca Gürbüz onu kek sandı. Gürbüz gittiği anda kek yine kekstra oldu. <laughs> Nazlı jöleli kremanın tadına yine doydu. Gerizekalı bu.